Biraz önce burada bir keklik grubuyla karşılaştım. Hemen drone'u kaldırdım. Ama daha ilginç bir manzarayla karşılaştım. Burada bir tilki ekibi var. Keklikler tam bunların üzerine gitti aslında. Ama keklikleri bulamadım. Bunları görünce keklikleri bıraktım. Bu kadar tilkinin bir arada olması ilginç yani. Bakın burada bir anne ve iki yavrusu var. Şu yukarıda duran anne. Yani solda duran anne. Diğeri de iki yavrusu. Tabii ben bunları yıllarca gördükçe artık ilk görüşte bile tanıyabiliyorum. Bakın şu ayağa kalkan şu anda anneleri. Babalar da olabilir. Tam bir şey diyemem. Ama şu ikisi yavru olduğu kesinlikle belli. Ama anneleri kadar olmuşlar. Çünkü bu sene yiyecek boldu. Gerçekten iyi gelişmişler. Ya da tecrübeli bir çift olabilirler yani anneleri. İyi beslemişler bunları. Bundan böyle bir hafta önce falan da önleri, bu, bu yuvanın önünden geçtim. Burada bir e, nesli tükenmekte olan bir alaca sansarı boğmuşlar. Büyük ihtimalle o alaca sansar bunların yuvasına mı girmeye çalıştı bilmiyorum ama burada bir olay olmuş. Ama onu öldürmüşler tabii. Anne içeri kaçtı. İki yavru dışarıda çünkü, dışarıda çünkü bunlar acemiler. Yani hem köpeklere tutuluyorlar hem kurtlara tutuluyorlar aslında. Benim araştırdığım kadar, gördüğüm kadarıyla, yani takip ettiğim kadarıyla her beş tilki yavrusundan bir tane kalıyor. Yani bir dahaki seneye kış atlatamıyorlar. Çünkü kışın hem kurtlar bunlara saldırıyor hem yiyecek olmuyor. Yani her beş yavrudan biri an, anca büyüyebiliyor arkadaşlar. Bu kadar büyüdüklerine bakmayın yani. Kış olduğu zaman ölüyorlar. Geçen sene beş tane bir yavru vardı taşın altında. Ondan sadece bir tane büyümüştü. Yani köpekler boğuyor, kurtlar boğuyor. Açlıktan ölüyorlar, hastalanıyorlar. Büyük ihtimalle şu gözlerinde sürme gibi siyahlık olan erkek. Diğeri de dişi, gözleri beyaz olan. Çünkü erkek daha büyük gibi. Daha baskın yani. Tahminen konuşuyorum ama tahminlerimin yüzde doksanı doğru çıkıyor. Çünkü yıllarca bunları gördüm yani. Yani kekliklerin de bunların etrafında dolanması ilginç. Aslında bu bölgeyi terk etmeleri lazım ama Demek keklikler bu bölgeye yeni geldiler. Daha bölgeyi bilmiyorlar. Yani bölgenin yerel keklikleri değil. Ya da bir yerden bir yere geçiş yapıyorlar. Şu kuyruğunu havaya kaldıran erkek. Bundan dört beş yıl önce de burada böyle bir tilki vardı. Belki de bunun akrabası olabilir. Yine aynı bölgede aynı yuvalardalardı. Bakın erkeğin gözlerinde sürme var. Dişinin gözleri beyaz. Dişi daha çelimsiz, erkek daha büyük. Öyle ayırt edebilirsiniz. Ama anneleri hiçbir şekilde dışarı çıkmıyor. Bunlar da yuvanın içine girsinler. Köpekler şimdi görür falan. Yuvayı kazmaya çalışırlar. Ondan sonra sorun çıkar. Biz de buradan ayrılalım artık. Şimdi sürü bölündü. Drone hemen onları almaya gittim ama bölünen sürü ürktü. Yukarıda hemen köpekler hareketlendiler. Bakın Gümüş aşağı doğru koşuyor şu anda. Gümüş'ün şöyle güzel bir huyu var. Sürü ürktüğü zaman direktmen harekete geçiyor. Yani herhangi bir kurt saldırısında sürü ürkerse, Gümüş de kurdu görürse bundan sonra herhangi bir sürü ürktüğü zaman kesinlikle direktmen yani o koyunların korktuğu yere doğru koşar. Ve böylece bütün yani kurt orada hayvan yakalasa bile yaralı bir şekilde atlatabiliriz. Yani Gümüş'ün o özelliği gerçekten iyi. Bunu zamanla tecrübe edecek. Yani bir kere sürünün içinde kurdu görürse artık tamamen o işe yönelecek. Bakın kokular alıyor. Yani Gümüş'ün bu özelliği güzel. Böyle bölünen sürünün yanında duruyor. Arkada kalan kuzulara bakıyor. O işi iyi beceriyor yani. Barut biraz daha tabii ona göre hantal kalıyor ama Barut da tecrübeli. Ama Gümüş bence o işi yapacak yani. Bazı köpekler öyle işte. Yani sürü ürktüğü zaman direkt koşuyorlar. Gümüş'te de o ışığı görüyorum. Ama burada farklı kokular alıyor aslında. Biraz takip edelim onu. Çok uyanık bir hayvan. Yani sürüye hiçbir şey yanaştırmaz bu. Barut daha çok ağır abi. Ama bu her an her yere gidebiliyor. O konuda güzel yani. Şu ana kadar hiç sürüde zayiat vermedik. Barut da Gümüş sayesinde. Tabi baharda keşin de etkisi oldu. Olmadı değil. Bunlar çünkü tecrübesizlerdi. Baharda keşte etki etti yani. Ama Gümüş'ün burnuna kötü kokular geliyor. Bakın hemen bölünen sürünün yanına doğru dönüyor. Koyunları çok seviyor yani. Tabi bunda bizim de payımız fazla. Yavruluktan belli sürünün içinde büyütüyoruz. Bir de o huyu alışırsa eğer daha da güzel olur.
Şu anda otlar kuruduğu için hayvanlar daha çok yeşil otların olduğu bölgelere doğru da- dağılıyorlar. Yani şu an çok tehlikeli aslında. Bölünüp bölünüp gidiyorlar. Bakın bir bölünmüşler. Şu anda burada tahminen altmış yetmiş tane kuzu var. En kötü on beş bin olsa bir milyona yakın para şu anda bölündü gitti. Gözümüzü kırparsak eğer direkt iş, işler biter. Kurtlar affetmez yani, direkt hepsini öldürürler. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Köpekler de iyi yardımcı oluyorlar bana bu konuda. Böyle bölünen hayvanların yanında falan gümüş iyi kalıyor yani arkadaşlar. Biraz onun hareketlerini izleyelim. Bakın burada yattı. Adım adım kuzular takip ediyor yani. O özelliği güzel. Bir de o kurt özelliği, özelliği ortaya çıkarsa, sürü ürktüğün, ürktüğünde sürekli koşma özelliği ortaya çıkarsa tamamıyla yani. Şu an böyle var gibi gibi. Onun niyeti var gibi gibi. Ama tam o özelliği kapamadı. Çünkü öyle bir anısı yok şu anda. Öyle bir anı yaşamadı. Sürü de müthiş bir şekilde dağılmış şekilde. Şöyle yukarıdan da görelim. Bakın gümüş hemen hare- hareketlendi ve yine onların peşine gidiyor. Yani bir yerde yatıp kalmıyor yani. Bu özelliği de çok güzel. Adım adım sürekli takipte. Bazı köpekler böyle yatıp kalıyor da bunda özellik yok. Sürekli takip ediyor.
Gümüşle Barut aşağıdan tilki getirdiler arkadaşlar. O kuzuların önünden daha vurdular kendine ama yılmadılar yani. O kadar sert olmasına rağmen bakın da artık yürüme pozisyonuna geldiler. Çünkü daha koşamadılar. Ama peşlerinden gittiler yine. Tilki çok akıllı, bakıyor kendi böyle dik yamaçlara vuruyor. Diyor köpekler gelemez herhalde. Ama köpekler gitti. Köpekler şimdi geldi arkadaşlar. Baroş. Yani bu kiloya rağmen iyi koşuyorsun ya. Tebrik ederim. Gümüş. Şu aşağıdan getirdiler. Yine tepeye iyi çıktılar arkadaşlar. O kadar yavaşladılar ki tilki durdu baktı bunlara. Bunlar dursalardı kaçmayacaktı ama durmadılar. Efsane ikili ya. Barut'un liderliğinde. Baroş. <laughs> İşte arkadaşlar köpekler tok olsaydı büyük ihtimalle ölüm olabilirdi. Çünkü tok oldukları zaman mide dönmesi oluyor köpeklerde. Çok aşırı koştukları zaman. <laughs> Bir durun, bir sakin olun ya. Bir durun, oturun, yatın. Suda yok, suya giresiniz. Aşırı tok bir şekilde köpeğe gezdirmeye çıkarırsanız mide dönmesinden köpeğiniz ölür yani, şişer böyle. O yüzden köpeğini gezdirmeye çıkardığınız zaman aç karnına çıkarın. Yani tok karnına çıkan bir tok karnına koşan bir köpek yani yüzde elli yüzde elli ölebilir. Oranı artar yani. Köpeklerin ölüm sebeplerinden biri de bu. Mesela hem karnları çok toktur ama birden koşmaya başlarlar. İşte mide dönmesi olur ve köpek ölür, kurtulmaz. Şişer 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 ölür öyle. Bizim de bir başımıza geldi çünkü. <laughs> Yani, yani tecrübelerime dayanarak söylüyorum bunu. Ya, şşt. Barış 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 barış. Siz siz olun, köpeğinizi gezdirirken aç şekilde gezdirin yani. Sonra gezdikten sonra getirip yemek verin. Yoksa ölümle karşılaşabilirsiniz. Yani çatlamalar falan oluyor ya köpeklerde. Onun sebebi bu işte. Efsane ikili ya. <laughs> Çok iyi uyum sağladılar birbirine. Yine gidiyorlar. Kuzulara şu anda bunları getiriyorum. Tilki şu aşağıdan getirmişlerdi. Şu alttaki yeşillik var ya, oradan. Ben tepedeydim. Önünden böyle buradan. Tilki de çok akıllı bir hayvan. Böyle yanından gitmiyor. Oraya kadar geldi, dik birden çıktı. Yoksa şöyle de gidebilirdi mesela ama akıllı. Barış.
Bunların böyle sürünün yanında gezmeleri iyi. Sürekli sürünün yanında böyle yatsalar sorun olur mesela, gelip yanına yatsalar, ama böyle işte önlerde duruyorlar. Bak şu anda yattılar ama sürüye bakmıyorlar. Hep gözleri yine aşağıda. İkinci bir tilki bekliyor aslında. Bu konuda Barut iyi dikkatli ya. Barut. Bir ara babası da böyle yatıyordu. Sürekli sürüye ters yatıyordu. O da öyle. Radar gibi açık şu anda. Gümüş zaten çok uyanık. O hemen farkına varıyor. Barut koşuyor. Gümüş. Gümüş. Kızım. Diğer köpekler de koyunlara gidiyor arkadaşlar. Bunlar kuzu. Bu günümüzün de sonuna geldik. Bugünümüz de böyle geçti. Bakalım bir dahaki videomuzda neler yaşayacağız.